Dokunma nasıl oluyor? Dokunmada bilim adamları diyorlar ki atomların elektronları var. Elektronların birbirini itme gücü var. Yani onlar hiçbir zaman birbirine tam olarak değemiyor normalde. Tamam. Bunlar birbirini ittiği zaman derimizde alıcılar var. Bu alıcılarda deformasyon meydana geliyor. Yani eğilip bükülme gibi değişiklikler meydana geldiğinde bunlar elektrik sinyali oluşturuyorlar. Bunların e, alıcıların çeşitlileri var kimi titreşime hassas, kimi sıcağa. Elde ve vücudun her yerinde. E her yerinde vücudunda. Evet. Sen bir daha anlat bakalım bu işi bana. Atomlar birbirini itiyor. Yani elektronlar. Tamam, itiyor ha. Onlar ittiğinde derideki alıcılar var. Alıcılarda bir eğilip bükülme meydana geliyor. Evet. İtmenin Geçiksel derecesine bir göre. Değişiklik. Evet. Ha. O değişiklik meydana geldiğinde bunlar elektrik sinyali oluşturuyor aynı prensiple sinirlerde. Yani tuz içeri giriyor, potasyum dışarı çıkıyor, o atlaya atlaya gitmeye başlıyor beyne doğru. Nasıl atlıyor bu? Ee, sinir kablolar var ama kabloların aralarında boğumlar var. Allah hızlı gitsin diye üzerine kablo sarmış ama aralarında da kablonun aralık olan bir yerler var, o aralıkları atlaya atlaya gidiyor elektrik sinyali. Böylece çok hızlı, süratli gidiyor. Normalde daha yavaş giderdi öbür türlü. O ara ara var, öyle mi? Evet. Ona nod no deniyor. O atlamanın sistemi nasıl oluyor? Elektri kablo sarılı olduğu için, araları boş olduğu için... O aralarda, boş aralarda neler oluyor yani? Sadece boş aralarda elektrik sinyali oluşabiliyor. Burası kabloyla sarılı olduğu için orada oluşmuyor. Böylece sadece aralıktan aralığa atlıyor elektrik sinyali. Orada da potasyum, efendim, sodyum tuz olayı var mı? Evet, sodyum ve tuz hareketleri oluyor bu aralıklarda. Sodyum içeri giriyor elektriğini yükseltiyor hücrenin. O elektrik sinyali soru bir sonraki nodüle atlıyor, aralığı atlıyor. Sert, yumuşak, soğuk, sıcak, sıcak. köşe, kenar, kenar hepsini hepsi. biliyor. Evet, evet. Hücre. Bunu götürüyor beyine. Beyne götürüyor. Elektrik evet. akımları karma karışık iki elden ve bütün vücudun her tarafından akımlar geliyor ayaklardan. Evet. Hepsinden Ay evet. Hepsinden geliyor. Bunu tek tek iki ayağında ayrı ayrı fark ediyor. Ayağın mesela birinde acı oluyor, onu ayrı hissediyor. Evet. Sertliği hissediyor. Bir yerindeki soğuğu, öbürindeki sıcağı Hı -hı hissediyor. Bir yerindeki bir şey keskinse onu görüyor. Evet. Hissediyor. Titreşim, titreşim hissediyor. Bunların toplamı hepsi beyne geliyor ve o merkez de yani bunların hepsi ayrı ayrı bütün vücutta ne şekilde olduğuna dair bilgi oluşuyor. Evet. Sonra da bunu dokunma hissin olma, dokunmadan biri hissediyor. Hissediyor, evet. Bütün vücudu hissediyor. Yani dokunmadan hissediyor birisi. Hmm. Evet, bunu bilmiyorum yani bir insan bunu bile bile nasıl gaflete düşer ben anlamıyorum. Evet, i̇nşallah. Bayağı vahim. Evet. Cenab-ı Allah bak, zalim, cahil ve nankör diyor. Evet. Akıl alacak gibi ya.